Merhaba arkadaşlar. Ben Hafsanur. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Scary Teacher oynayacağız. Şimdi ayak kapağını yapıyoruz. Şimdi açılıyor arkadaşlar. Şuna bastık.
Oh, what a pleasant day it is.
Arkadaşlar biz ne alacaktık? <laughs> Bekleyelim. Arkadaşlar koyduğun nereye geliyor? O yanıma mı geliyor? Ben mi öyle görüyorum arkadaşlar? Hayır, gelmiyor gelmiyor, hızlı çek. Arkadaşlar hayır. Arkadaşlar. Geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar geçeceğim. Arkadaşlar şimdi saklanıyoruz. Şuraya gidiyoruz arkadaşlar. Burada duruyoruz. İzliyoruz arkadaşlar. Şimdi.
Today is the day I make the front cover of the paper.
Şimdi arkadaşlar.
I mean, who else could it be? Ah!
Gazetesini okuyor.
My head! My head!
Eline ayak kapağını koymuştum.
Oh, it hurts so bad.
Başardık arkadaşlar. Süper arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Yemeğini bozacağız arkadaşlar.
I'm definitely the best chef in the world.
Arkadaşlar basalım. İlk önce biz tuz katacağız. O da kusacak.
Yedi. Oturduk. Biz şimdi nereye gelirse biz de oraya gitmeyecek. Tamam, şöyle gidiyor. Yanıma geliyorsan şuraya. Spor yapmaya mı gidiyor arkadaşlar? Yok, spor yapmaya gitmiyor. Mancık gidebilirim arkadaşlar. Gidiyorum arkadaşlar. Şimdi o beni görecek. Bir tane odaya girdi. Geldiğim yere girdi. Ama beni buradan sesimi duyabilir arkadaşlar. Kitap okuyor. Suzan çok iyi. Arkadaşlar. Ya. Durun arkadaşlar, bulamadım. Hemen gelebilir bu. Tamam. Şu alalım. Şu odada arkadaşlar. Size göstereyim. Tam şu odada arkadaşlar. Şimdi gelebilir diye maymuncuk alacağım. Kapıyı açmak için. O yüzden. Yani yapamıyoruz bu. Maymuncuk alacağız yani. Beni fotoğrafta göremez şimdi. Arkadaşlar yukarıya mı çıkıyor? Yoksa bana mı öyle geliyor? Gelmesin ya, gelmesin istemiyorum. Tuzak kurmuş bir de ya. Arkadaşlar. Şimdi nereye gideceğiz? Biz de oraya gideceğiz. Arkadaşlar yanıma geliyor. Yanıma geliyor arkadaşlar. Ben yukarıya çıkacağım. O yanıma gel. Yapıyorum. Şimdi arkadaşlar şuradan açacağız. Biz yukarıda, şimdi o yukarı, o da yukarı çıkacak. Yok. Biz odaları tanıtalım size. Şu odada spor odası. Arkadaşlar. Şimdi o bahçede arkaya gidiyor galiba. Sesini mi duyuyor? Şöyle. Spor odası. Burası da ne? Böyle. Bu da böcek falan var. Şunu da alalım. Buradan. Şimdi arkadaşlar yemeğine basıyoruz. O içeri girdi arkadaşlar. Merdivenden iniyorum. Yukarıya çıkıyor. Şimdi Yukarıya çıkıyor arkadaşlar. Oh. Arkadaşlar şimdi yukarıya çıkıyor. Biz aşağıdayız olacağız. Kapattı mı? Kapatmadık. Yapmadık. Yaptık arkadaşlar. Bakın kendi resmimi koymuş. Arkadaşlar. O banyo dedi. Tamam, süper süper. Güzel. Şuradan geçiyoruz. Yemeğini tuz katacağız. Kattık ve kaçıyoruz arkadaşlar.
Oh, I'm looking forward to having my favorite breakfast.
Başka odalara girecek. Şuradan geçiyoruz. Buradan girecek. Buraya giriyoruz arkadaşlar. Çıktım buradan. Yaptık arkadaşlar. Arkadaşlar gidebiliriz. Kapıyı açtı gördü. Şimdi yukarıya çıkacağız. Heh, çıkamadık.
Yummy, yummy, yummy.
Bakın arkadaşlar izin şimdi kusacak. İçiyor arkadaşlar. Bakın kustu arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atıp yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.